Avukatlık mesleğine başladığım yıllarda bir dosyamın olduğu bir mahkemenin hakimiyle keşfe çıkmıştık. Keşif esnasında hakim beyin durmadan mütemadiyen telefonla görüştüğüne şahit olduk. Telefon görüşmesinden anladığımız kadarıyla bir sağlık problemiyle ilgili hastaneyle veya yakınlardan birisiyle görüşüyordu. Tabii kendisine sorup durumu ne olduğunu öğrenmek zor olacağından, uygun olmayacağını düşünerek mübaşire sorduk. Mübaşir ise bize şöyle bir açıklama yaptı. Dedi ki, hakim beyin oğlu 8-10 yaşlarındaki çocuğu spor yaptıktan sonra evine geliyor. Su zannederek ozon suyunu içiyor ve bütün mide borusu yanıyor. Hakim Bey buna rağmen duruşmalarını aksatmıyor, keşiflerini aksatmıyor ve mahkeme dosyalarını aksatmıyor ama bir taraftan da çocuğuyla ilgileniyor. Belki mesai dışındaki bütün zamanını çocuğunun tedavisiyle geçiriyor. Mesaide de takip ediyordu. Bu bizim çok takdirimizi kazanmıştı. Hakim Bey son derece dikkatli, son derece titiz, son derece saygın bir hukukçu, bir hukuk adamıydı. Daha sonra ne olduğunu bilemiyoruz. Aradan yıllar geçti. Yıllar sonra geçtiğimiz günlerde Ankara'da bir ortamda karşılaştık. Hakim Bey'e beni hatırlayıp hatırlamadığını sordum. Hatırladığını söyledi ama ismimi çıkaramadı. Kendimi tanıttım, oturduk, hasbihal ettik biraz. Hakim Bey'e o keşif esnasındaki bizim yaşadığımız duyguları anlattım. Çok takdirimizi kazandığını, çok büyük bir özveri gösterdiğine şahitlik ettiğimizi ve ondan dolayı çok kendisine saygı duyduğumuzu ifade ettikten sonra Hakim Bey'e çocuğun durumunu sordum. Hakim Bey bir ah çektikten sonra ne oldu biliyor musunuz avukat bey dedi. Buyurun hakim bey dedim. Dedi ki çocuk ondan sonra ayda iki defa yemek borusundan ameliyat oluyordu. Çarşamba günleri sabahları hastaneye bırakıyor. Öğleden sonra işte adliyeye geliyor, duruşmalarını yapıyor. Öğleden sonra da gidip işlerimi bitirdikten sonra gidip hastaneden alıyordum. Yine böyle bir gün çarşamba günü hastaneye gitmek üzere adliyedeki işlerimi bitirmiş hazırlanırken bir vatandaş geldi. Bir keşif yapmak istediğini söyledi. Bir keşif talebinde bulundu. Tespit talebinde bulundu. Çok acele olduğunu özellikle vurguladı. Ertesi günü bırakıp bırakamayacağını sordum. Hakim Bey, ertesi güne bırakırsam kan çıkabilir gibi bir şeyde bulundu dedi. Mesele şuydu, bir arsa almış, bir arsa kiralamış vatandaş. Arsayı yanındaki otelin sahipleri kullandırmak istemiyorlarmış. Bunun üzerine arsanın etrafının çevrilmesini ve onların müdahalesinin önlenmesini istiyordu. Hakim Bey de bir başka hakime havale etmekten ya da daha sonra ertelemektense kendisi keşfi yapmaya karar vermiş. Hemen mübaşireye keşif heyetini toplamasını istemiş ve keşif heyetini toplayıp keşif mahalline gitmişler.
O esnada otel görevlileri etrafta dolaşıyor. Dolaşan otel görevlilerini çağırıyor yanına. Diyor ki burada dolaşmayın, ortalıktan kaybolun yoksa hepinizi tutuklarım. Keşfi bitiriyor. Vatandaşa diyor ki 2 gün sonra gel, keşif raporunu al. Fakat adam ertesi gün sabahtan geliyor. Keşif raporunu almak için gelmiyor. Çünkü diyor ki hakim Bey'e, hakim Bey niye geldin diye sorunca hakim Bey diyor ki ben rapora ihtiyacım kalmadı hakim Bey. Ne oldu? Sizin devletin gücünü göstermeniz üzerine, adaletin gücünü göstermeniz üzerine adamlar geldi, benden özür diledi ve benim o konuyla ilgili herhangi bir talebim kalmadı. Niye geldin? Ben sizin çocuğunuzun bu durumda olduğunu öğrenince çocuğunuza yardımcı olabileceğim ihtimali üzerine geldim. Gel bakalım diyor, alıyor içeriye hakim bey vatandaşı. İçeriye girince çocuğun durumunu soruyor vatandaş. Yemek borusunun durumunu anlattıktan sonra ben diyor bu konuda diyor size yardımcı olabilirim. Nasıl yardımcı olacaksın? Susam yağı bu yanıklara çok iyi gelir. Susam yağı ile ilgili bir tedavi süreci yürütüyor ve bir hafta içerisinde çocuğun bütün mide borusu iyileşiyor, tedavisi gerçekleşiyor. Yani şunu söylemek istiyorum, hakim Bey olayı ertelemiş olsaydı, bana niye bu kadar acele ediyorsun demiş olsaydı, önemsememiş olsaydı belki de o tedavi süreci Cenab-ı Allah'ın gönderdiği şifa ona nasip olmayacaktı. Çok duygulandım, çok önemli bir anekdot olduğunu düşündüğüm için bunu sizlerle paylaşmak istedim. Yaşasın adalet, yaşasın iyilik.